Arkadaşlar dediğim yerine geldi şimdi. Birlikte gezeceğiz. Biz şu an üst kattayız. Burası dedemin yeri. Böyle bir koltuk karşılıyor bizi. Resimler, böyle bizi şeyler karşılıyor. Şimdi biz odaya girelim. Şöyle bir giriş. Dedemin odası burası. Burada saz çalıyor dedem. İstediği şeyi yapıyor. Bizim çaycağı çay ocağı var. Buradan alıyoruz. Dedem ama buraya oturuyor. Çünkü burada müdür, müdürü dedem. Şimdi gidiyorum burada da bir koltuk karşıtı. Burada böyle şeyler. Şöyle. Böyle arkadaşlar. Bu kapıya ev er var. Şöyle. Şimdi aşağı ineceğiz. Burada ben de ilk defa geliyorum. Sizinle beraber görüyorum. Şurada da bizi bir cam karşılıyor merdivenlerde. Şöyle. Evet i̇şte artık bir dakika. Şimdi şey yapıyorum ben. Korktuğum. Mervan'la evim olmasın çok isterdim. Bakar mısınız aşağısı burası da. Her şey dedeme ait. Şöyle burada böyle. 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 Şimdi böyle. Şimdi böyle. Aşağı kata indik. Şurada televizyon karşılıyor. Televizyon çalışıyor mu? Çalışmıyormuş. Böyle. Burada da her şeyi yapar. Burada da böyle bir şey var. Böyle. Böyle <gülüyor> başkanları. <gülüyor> Hemen. Burası da böyle. Hani üst katta böyle kapı vardı ya, onun aynısı burada da var. Burası arkadaşlar dedeme ait. Burada dedem saz çalar. Bütün her şeyi yapıyor. Saz çalıyor. Güreşmiş. Şimdi aşağı katalım. Evet şimdi iniyoruz. Evet çeçmeye iniyoruz. Şurada da böyle bir şey oluyor. Bir dakika duvarları çekeyim. Heh. Tamam. Artık dönelim. Bahçemizi gösterelim. Bahçemiz de böyle. Bize çıkınca merdiven karşılıyor. Merdivenlerde iniyoruz. Böyle bizim. Şurada oturuyor dedem. Böyle. Ha, burayı da çekeyim. Şöyle. Bakın hatta bunu bakayım. Böyle. Çok güzel arkadaşlar. Bayılıyorum. Böyle şeyleri, bahçeli şeylere bayılırım. Evet. Durdurup videoya buraları okuyabilirsiniz. Şöyle. Dedim yanında böyle bir şey de var. Burada resimler. Buradan da çıkıyoruz. Biz şuradan çıktık. Burada kapı var. Buradan da çıkabiliriz aslında ama biz oradan çıktık. Böyle sandalyeler var burada. Arkadaşlar dedim videosunu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Benim de kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben sizinle çözersiniz. Benim de kanalım burada. Aşağı yorumlara yaz yazıyorum. Dedim kanalımda durak güneş yazarsanız dedim kanalda buraya yazıyorum. Bay bay.